Litre bakın gaz üretimi gerçekleşiyor. Yine normal olarak bu gazlar gaz çıkarma yani erüktasyonla dışarıya atılabilir. Ama bu hareketliliği birazdan göstereceğim. Mide hareketliliğinin sağlanması rumen pH ile sağlanıyor. Mide pH'inin düşmesi bakın şu gazın dışarıya çıkmasını engelleyecek bir olguyu başlatıyor. Bu da bizim için bir sıkıntı. Yani midede bulunan gazın dışarıya çıkamamasından kaynaklı olarak hayvanın ciğerlerine, akciğerlerine baskı. Hayvan aslında şişmeden ölmedi. Hayvan nefes alamadığı için öldü. Yani oradaki nefes almasını engelleyecek bir olgu gaz. Bununla ilgili ben az önce söylemiştim. Sonda atıyorduk değil mi? Bununla ilgili e, sonda atarak oradaki gazı çıkarabiliyorduk. Trokar arkadaşlar midede ufak bir delik açarak bir kalem yapısı var. Orada ucu keskin, midenin o zaten dışarıya doğru çıkık vaziyette görülür. Hayvanın arkasından şöyle baktığında sol tarafı rumen solda olduğu için şişer. Oraya hemen delik açarak ne yapılabilir? Hekim bunu veya teknik arkadaşlarımız buradaki gazın dışarıya çıkmasını sağlayabilir. Ama bununla ilgili e, dedik ki sodyum bikarbonat gibi tampon maddeler kullanılabilir. Fakat o an hayvanın yem tüketimi zaten isteyemeyiz. Hayvan zaten acı çekiyor. Ama ne yapabiliriz? Soda gibi, gazoz gibi içeceklerle de o gazın dışarıya çıkmasını teşvik edebilir. Normal erüktasyon yani gaz çıkartma herhangi bir nedenle bozulduğunda şişme vuku buluyor. Bunlardan bir tanesi asidoz. Rümende gaz birikmesinin sebeplerine bakıyoruz. Diyafram ve akciğere baskı yapmak suretiyle solunumu güçleştirir ve sonunda ölüm ortaya çıkar. Bundan dolayı hayvan kaybedebilirsiniz. Şişme vakaları iki grup, grup altında incelenir. Bunlar serbest gaz şişmesi veya köpüklü şişme. Şimdi rumen hareketinin durmasından kaynaklı serbest gaz şişmesidir. Ama köpüklü şişme ise trakarla veya sondayla biz bu gazı önleyemeyiz. Bu da mesela yonca gibi e, ürünleri yeşil dönemde, baklagil yemlerini yeşil dönemde yedirirsek hayvana yoğun miktarda alıştırmadığımız dönemlerde bu durumlarda köpüklü şişmeye sebep olur ve hayvanların ya belki tüm sürüyü ani bir şekilde kaybetmenize sebep olur. Bundan dolayı ne yapmam lazım? Ben bu hayvanın gazını dışarıya çıkartmasından ziyade ne kadar hayvanı kesebiliyorsam kârdır. Bir an önce kasaba göndermem gerekiyor. Serbest gaz şişmesinin nedenleri patates, elma, şalgam gibi yemek borusunun tıkanması. Mesela ben bu bölgede patatesi veriyorum. Ama belli bir düzeyde veriyorum. Yine sağ olsun benim kardeşim dinliyor. Yine aşamalı girdik patatesimize ama belli bir düzeyde veriyorum. Şimdi ben bunu verirken de özel bir düzenekle partikül boyutunu küçültüyorum. Neden? Tıkanmaya sebebiyet vermemesi. Özellikle ta- taşlı, topraklı kısımlarında vermiyoruz. Bunları da seçiyoruz. Şiddetli pnömoni olan veya retikuluma yabancı madde girişiyle oradaki sinirler, vak sinirlerinin zarar görmesi neticesinde ön mide hareketleri durduysa işte az önceki bakın şuradaki mide hareketlerini durduracak bir şey. Yine vak sinirlerine yabancı madde tahriş ettiyse yine olur.
Bakın dikkat edin. Göğüs kafesi içerisinde veya abdominal alanda ödemler ve yangılarla yemek borusunun şekil değiştirmesi, sıkıştırılması gaz çıkışının bu yolla engellenmesi. Yani gaz çıkışını engelleyecek her şey bize sebep olarak karşımıza gelecek. İşte geldiğimiz nokta. Şiddetli asidozisle fazla kesif yem tüketimi, ortaya çıkan rumen hareketlerindeki düşme. Buna biz arpalama, deneleme, eminleme gibi bölgesel olarak farklı isimlerle de duyabilirsiniz. Hani çiftliklerde bazen e, söylerler ablalarımız, deneledi bizim hayvan diye. Yani arpalama, deneleme kullanılabilir asidoz. Kas kasılmasında önemli bir rol oynayan kalsiyum yetmezliği veya hipokalsemi nedeniyle rumen duvarlarındaki kasılma şiddetinin düşmesi de yine tetikleyebilir. Şişme olayları daha çok besideki hayvanlarda görülür ve hayvanların adapte edilmesinde besi rasyonlarına geçilmesi onun yine başlıca nedenleri. Serbest gaz şişmesi çok çabuk olarak ortaya çıkmakta ve ölüme neden olmaktadır. Bu nedenle köpüklü şişmeden daha fazla bilinmektedir. Bununla birlikte besi ve süt sığır işletmelerinde, özellikle e, burada besi işletmelerinde şişme vakalarının yüzde doksanı köpüklü şişmeden kaynaklanabilir. Köpüklü şişme rumende oluşan köpüğün iki kaynağı vardır. Merada ve taze otlarda bulunan yine sitoplazmik proteinler rumende köpük oluşumuna neden olur. Entansif yine beside ise oluşan köpüğün kaynağı mikroorganizma. Bu faktörler nedeniyle şişme vakaları mera şişmesi veya besi yani kesif yem şişmesi olarak biz bunu da alt gruplar halinde söyleyebiliriz. Köpüklü şişmede daha önce yine önerilen mide sondası veya rumen trokar ile gaz çıkışı tam olarak gerçekleşmez. İşte böyle bir durum varsa hayvanı kesin. Çünkü gaz köpük içerisinde hapsedilmiştir. Bu tip vakalarda köpük önleyici maddeler önerilebilir. Burada yine yüzde elliden fazla kesif yem kullanılan koşullarda şişme vakaları ortaya çıkabilir. Bu tip şişme asidozisle ilgili olan kesif yem şişmesi arpalama, deneleme, evinme olarak tanımlayabiliriz. Bu şişme vakalarında köpüklü şişme gözlenebilir. Bunun nedeni rumende fazla miktarda yine hücre yıkılması sırasında mikrobiyal e, yapının yine tanımlanamayan bir kısmının makromoleküllerin oluşmasından kaynaklanabilir. Bu faktörlerin yine rumende köpük oluşumunda etkili oldukları söylenebilir. Yine şişmeyi önlemek için ne yapabiliriz? Arkadaşlar, hayvanımız hastaysa tedaviye bir an önce hekim gelerek ne yapabiliriz? Bunları tedaviye alabiliriz. Köpük önleyiciler kullanılabilir. Veya yüksek kesif yem içeren rasyonlarda özellikle yüzde dörde kadar bakın tuz kullanılması yem tüketimini düşürerek rumen içeriğinin rumeni terk etme hızını arttırarak şişme vakalarını azaltabilir. Tuz kullanımı ile mineral yağ kullanımı ile performansta kötüleşme olmaktadır. Bu nedenle bu uygulamalar tedavi edici amacıyla daha etkili olarak kullanılacak. Buna dikkat edelim sadece. Rasyona yüzde dört sekiz mineral yağ katılması besiteki hayvanlarda şişme vakalarını azaltmaktadır.
Rasyonda maya kültürü kullanımı laktat kullanıcı bakterinin rümendeki sayısını arttırmak. Maya aslında ortamdaki oksijeni kullanıp ortama karbondioksit verecek. O mide koşullarında biz yüzde altmış beş civarında karbondioksit ağırlık istediğimiz için, yani yararlı mikroorganizmalar anaerobik olarak orada yaşadıklarından dolayı biz buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şişme vakası hayvanın sol tarafında şişmiş bir vaziyette. Bu işte nefes almasını engelliyor ve hayvanın ölmesine kadar gidebiliyor. Yine normal rumen içeriği bakın üst tarafta yine köpüklü bir içerik. Alt tarafta fokur fokur kaynayan bir yanardağ köpüğü gibi düşünün. Bu şekilde şişme vakasında bakın e, bu görmüş olduğunuz aslında burası arkadaşlar kanül. Bu kanüllü bir hayvan, deney hayvanı. Yani benim de kullandığım geçmiş yıllarda e, çalışmalarını yaptığım ineklerden bazıları. Bu yapıda şimdi hayvan eğer ki metabolik olarak asitoz kaynaklı veya farklı durumdan kaynaklı şişme vakasıyla karşılaşmış. Bu kapağı kaldırır kaldırmaz bakın nasıl bir basınçla sanki tazyikli su hortumu gibi atıyor değil mi? Nasıl bir basınçla dışarıya atıyor. Ben bu şekilde e, yüzümü olduğu gibi yıkadım. Tam şurada duruyordum. Bu kadar çok fazla basıncın olduğunu düşünmeden kapağı birden açtım. E, bayağı bir e, banyo ettim. Yani. <laughs> Şimdi köpüklü şişme bizim için çok önemli demiştim. Bakın e, yurt dışında hayvanların e, bu hastalıktan dolayı